Espor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız.
TSL Cup 7 ve 8'in oynanmasının ardından Azerbaycan-Türkiye Uluslararası Dostluk Turnuvası'na gitmeye hak kazanan takımlar belli oldu. 13 Şubat'ta 128, 6 Mart'ta 64 takımın katılımıyla düzenlenen TSL Cup 7 ve 8'in ardından Azerbaycan'a gitmeye hak kazanan takımlar şöyle: Çamlıca Espor, Unique Espor, Nosferatu, Paris Espor, BAU Raiders, Germanitas, Jasper SW, Şahangiller Espor. Evil Geniuses, Valorant'a geçmeyi karar veren Ethan Arnold'un yerini Owen, Obo, Schlatter ile doldurduğunu duyurdu. 17 yaşındaki genç oyuncu yaklaşık 6 aydır hiçbir takımda yer almıyordu. 2021 başlarında kısa süreliğine Complexity'de yer alan oyuncunun yeni takımı Evil Geniuses'da nasıl performans göstereceği merak konusu oldu. Tecrübeli AWP oyuncusu Kenny S'in CSGO'yu bırakıp Valorant'a geçeceği iddia edildi. Espor muhabiri Erran, Halo, Spake'in attığı iddiaya göre, G2 Sports takımında yedek kadroya alınan Kenny S, Alliance takımıyla antrenmanlara çıktığı ve deneme sürecinde olduğu belirtildi. Geçtiğimiz gün oynanan ve Fast Pay Wildcats Akademi takımının oyuncu farkı nedeniyle ezici üstünlüğüyle galip gelerek tartışmalara sebep olan maçın ardından, Wildcats bir açıklama yayınladı. İGLA ekibi, Papara Supermassive'le oynadığı maç hakkında, kendilerinin başarılarıyla beraber bir linçin ortasında bulduğunu ve öne çıkan oyunculardan serinin takım ortalamasından 2 yaş büyük ve başarılı olduğu için lince hak edilmediğini belirtti. Kafalar Esports, genç oyuncu Mekru ile yollarını ayırma kararı aldıklarını açıkladı. Kulüp, yaptığı açıklamada ayrıca Mekru'nun kariyer başarılarına da değindi. Espor Gündem ekibi olarak, tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Bu videoyu Neşet Ertaş'ın "Kadınlar insandır, biz insanoğlu" sözleriyle bitiriyoruz.
Sing it all, fearless.